Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars nasıl hacklenir, yani Nulls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi açıklamada koyduğum linkten Happymod diye bir uygulama var. Onu indirmeniz gerekiyor. Şimdi bende kurulu, yani indirmeme gerek yok. Şimdi uygulama başlatılıyor. Buradan yukarıdan arama kısmından Brawl Stars yazıyoruz. Geldi. Ben bunu şimdi indirdim. Yani eğer indirmedinizse burada indir gelecektir. Buraya basıyorsunuz ve bu 100'e kadar yiyor. Sonra burada böyle kurmak geliyor. Şimdi ben indirdim diye yani direkt kuruyorum. Yükle diyorum. Yani bir şey de söylemem gerekiyor ki Nulls Brawl'ı oynuyorsun, oynuyorsun, sonra biraz geçtikten sonra oyundan bıkıyorsun. Yani ben kendim bile bu kadar hackleri biliyorsam ancak bu hackleri oynamıyorsam yani bana salak diyebilirsiniz. Ancak ben yani sevmiyorum. Brawl Stars daha iyi. Yani normal bir şey zahmet çekersen o kadar insan zevk alır. Neyse ben biraz fazla saçmaladım da. Ha, uygulama yüklendi. Buradan tümünü kapat diyoruz. İşte uygulamamız burada. Yani oyunumuz burada. Oldu. Şimdi size kanıt olsun diye gireyim göstereyim. Şimdi bu oyunda hata verebilir. Yani oyuna girdikte server hatası verebilir. Eğer bu hatanı düzeltmemi istiyorsanız yani yorumlarda bana yazmanız ya da Instagram hesabımdan bana yazmanız yani gerek. Buradan tamam diyoruz. Adım ne olsun? Ben burada bir şey biraz sallayayım. Ha, oldu. Birkaç sandık açalım. Bakın çalışıyor. Yani burada server hatası da verebilir. Eğer onu verirse ne yapmanız gerekeceğinizi size başka bir videoda göstereceğim yani. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sneaky time. No way! Yeah! We out it.